Nil Prodüksiyon sunar. Dokuzuncu Bölüm.
Kutlu Doğum. Ebrehe ve ordusunun başına gelenler dilden dile dolaşır olmuştu. Zihinler bir kez daha silkelenmiş ve Hazreti İbrahim'le Hazreti İsmail'in dua dua yalvararak inşa ettikleri Kabe'ye ilişilemeyeceği bir kez daha perçinlenmişti. İşte şimdi dünya bu duaların kabul edilişini yaşamaya hazırlanıyordu. İnsanlığın beklediği son kurtarıcıya hamile kalan Hazreti Amine, diğer anne adayları gibi sıkıntılar yaşamıyor ve tatlı bir meltem gibi kendisini kucaklayan rahmet esintileri altında bir hamilelik süreci geçiriyordu. Üstüne üstlük bir de kulağına fısıldanan müjdeler oluyordu. Bir gün şunları duydu Hazreti Amine.
Şüphesiz ki sen ümmetin efendisine hamilesin. Onu dünyaya getirdiğin zaman onu her türlü hasetçinin şerrinden bir olana istiaze ediyor ve onun korumasına bırakıyorum de. Ve ardından adını da Muhammed koy.
Amine şahit olduğu bu olaydan oldukça etkilenmişti. Evet, yetim bir çocuk dünyaya getirecekti. Ama bu yetimin ümmetin efendisi olması ne demekti? Hem Muhammed diye bir isim bilmiyordu. Zira o gün için Muhammed ismi bilinen bir ad değildi. Bütün Hicaz'da sadece üç kişiye verilmiş bir isimdi. Bunların üçünün babası da kral ve meliklerle birlikte bulunmuş, ehli kitap insanlardı. Her biri de hanımlarının hamile oldukları dönemde vefat etmişler ve vefat etmeden önce de şayet doğacak çocuk erkek olursa adını Muhammed koyması konusunda eşlerine vasiyette bulunmuşlardı. Zira biliyorlardı ki ahir zamanda gelecek son nebinin adı Muhammed olacaktı ve artık onun yıldızı doğmak üzereydi. Karnında taşıdığı emanet onun rüyalarına konu oluyor ve böylelikle onun yükü hafifletilmiş oluyordu. Bir gün anne Amine rüyasında vücudundan büyük bir nurun çıktığını görecek ve bu nurla Basra ve Şam bölgesinin saraylarının aydınlığa kavuştuğuna şahit olacaktı.
Tarihin yirmi Nisan beş yüz yetmiş biri gösterdiği bir gündü. Fil hadisesi üzerinden yaklaşık elli gün geçmişti. Kameri takvim Rebiülevvel ayının on ikisini gösteriyordu. Günlerden pazartesiydi. Tan yerinin aydınlığa durduğu bu demde bütün karanlıkları aydınlığa kavuşturacak bir doğum yaşanıyordu. Hazreti Amine'nin yanında Abdurrahman İbn Avf'ın annesi Şifa Hatun'la Osman İbni Ebi Las'ın annesi Fatıma Hatun vardı. Derken asırlardır dilden dile muştusu dolaşan son sultan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olanca bir suhulet içinde dünyaya teşrif ediverdi. Amine'nin yetimi dünyaya gelmişti ama başka çocuklara hiç benzemiyordu. Dudakları kıpırdıyor ve bir şeyler söylüyordu. Şifa Hatun biraz dikkat edince Allah sana merhamet etsin dediğini duydu. Odanın içi bir anda aydınlanıvermiş, doğu ile batı bu aydınlıkla nura gark olmuştu. Hatta bu nurla Rum diyarının sarayları görülür olmuştu. Fatıma Hatun'un da şehadetiyle evin her bir köşesi adeta nur kesilmişti. Sanki gökteki yıldızlar salkım salkım uzanmış ve üzerlerine dökülecek gibi olmuştu. Hemen Abdülmuttalib'e haber gönderildi ve Kabe'de ibadetle meşgul olan Dede Abdülmuttalib heyecanla eve geldi. Alemin beklediği nuru kucağına aldığında sevinçten sakalı gözyaşlarıyla yıkanıyordu. Oğulları arasında en çok sevdiği Abdullah'ın yetimi sağ salim dünyaya gelmiş, manalı bakışlarla kendini süzüyordu. Kürek kemikleri arasında bulunan işaret herkesin dikkatini çekmişti. Zira bu din bilginlerinin tarif ettikleri gibi gelecek son nebinin risalet mührüydü.
Sıra adını koymaya gelince Hazreti Amine görüp duyduklarını anlattı Abdülmuttalib'e ve adını Muhammed koydular. Sonra da Abdülmuttalib şükrünü eda etmek için torununu kucağına alıp doğruca Kabe'ye geldi. İlk defa Kabe ikiziyle buluşuyordu. Abdülmuttalib'e Abdullah'ın yetimi biricik torununa niçin bu ismi verdiği sorulunca o şunları söyleyecekti.
Rüyamda sanki gümüşten bir silsile gördüm. Ortasından bir direk çıkmış, bir tarafı semaya, diğeri yerin derinliklerine, bir diğeri doğuya, bir diğeri de batıya doğru yönelip yükseliyordu. Daha sonra sanki bu bir ağaç oluverdi. Her yaprağı nur doluydu. Doğu ve batıdaki herkes bu ağaca müteveccih olup ona tutunma yarışına girmişlerdi.
Zira o gördüğü bu rüyayı tabircilere sormuş ve onlar da neslinden dünyaya teşrif edecek birisinin Doğu ve Batılılar tarafından umde kabul edilerek arkasından gidileceğini, sema ve arz ehlinin de onu takdis ederek başlarına taç yapacaklarını anlatmışlardı. Abdülmuttalib bunları Hazreti Amine'nin anlattıklarıyla birleştirince tereddüdü kalmamış ve artık torununa Muhammed diye seslenir olmuştu. Aradan yedi gün geçmişti. Arapların genel adeti olduğu şekilde Abdülmuttalip de Abdullah'ın yetimini aldı ve onu sünnet ettirdi. Efendiler efendisini annesinden sonra henüz bir haftalık iken emziren Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe'dir. Onu yeğeninin doğumunu haber verdiğinden dolayı Ebu Leheb bir sevinç nişanesi olarak hürriyetine kavuşturmuştu. Ancak İslam'ı tebliğ ile birlikte yeğeniyle yollarını sonsuza kadar ayıran bu öz amcanın sırf bu hareketinden dolayı bir nebze de olsa ahiret azabından rahatlık duyacağı bilinmektedir. Zira vefatından bir yıl sonra kardeşi Hazreti Abbas'ın rüyasına giren ve perişan haliyle yürekler yakan Ebu Leheb'e
Bu ne hal? Nelerle karşılaştın?
diye sorulduğunda iki parmağının arasını işaret edecek ve şu cevabı verecekti.
Sizden sonra hayır adına hiçbir şey görmedim. Sadece Süveybe'yi hürriyete kavuşturduğum için bir yudum su alma imkanım oluyor.
Süt anne Süveybe, daha önce Abdülmuttalib'in bir diğer oğlu ve Efendimizin amcası olan Hazreti Hamza'yı da emzirdiği için Hazreti Hamza ile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem süt kardeş olmuşlardı. Çok geçmeden dört bir yandan farklı haberler gelmeye başladı. İşin ilginç yanı bu haberlerin hepsinin de yeni doğan küçük Muhammed'le ilgili olmasıydı. Çünkü o insanlığın son sultanıydı ve kainat ağacının en mütekamil meyvesiydi. Varlığın vücut bulmasındaki sebep o olduğu gibi insanlığın geleceği de onun getireceği mesajın muhtevasında yatıyordu. Onun için varlık, onun gelişiyle ilgili olduğunu gösteriyor ve değişik yansımalarıyla insanların dikkatini bu kutlu doğuma çekiyordu. Önce Kabe'deki putların o gece baş aşağı yere düştüklerinin haberiyle çalkalandı Mekke. Kimin yaptığını ve niçin böyle bir sonuçla karşılaştıklarını kimse anlayamamıştı. Ardından da farklı yerlerden değişik haberler peşi peşine gelmeye başladı. Her bir haberde beklenen nebinin gelişine karşılık eşya ve hadiselerin kendi çapında kendilerine mahsus bir dille hoş geldin mesajları gizliydi. Bilhassa Yahudi alimleri arasındaki yaygın anlayışa göre ahir zaman peygamberinin doğumu yaklaşmıştı ve bu doğumu haber verecek olan yıldız da doğmak üzereydi. Zaten uzun zamandır gökyüzünde adeta bir maytap şenliği başlamıştı. Yıldız kaymaları semada sürekli kavsiyeler çiziyordu. Daha önceleri hiç bu kadar yıldız kayması yaşanmamıştı. O geceden sonra da yaşanmayacaktı. Zira şeytani düşüncenin haber kaynaklarına yıldızlar kurşun olmuş yağıyor, ona ve onunla gelecek hakikatlere zarar vermesinin önüne geçilmiş olunuyordu. O güne kadar Hicaz'da yaygın olarak yapıla gelen kahinlik, bundan sonra vahye karıştırılmamak için son bulacak ve kahinlere gelen haberlerin de önü kesilecekti. Zira o, kahinleri de kahinliği de ortadan kaldırmak için geliyordu. O gün Mekke'de Yahudi bir tüccar vardı. Sabah olunca Kureyş'e şunları soruyordu.
Ey Kureyş topluluğu! Bu gece sizin aranızda bir çocuk dünyaya geldi mi?
Henüz kimsenin haberi yoktu ve
Vallahi haberimiz yok, bilmiyoruz.
dediler. Bunun üzerine adam önce tekbir getirdi ve arkasından da şunları tembihledi onlara.
Allahu Ekber! Bir yanlışınız var. Gidin iyice bakın ve söylediklerimi de iyice hıfzedin. Bu gece ümmetin son nebisi Ahmet dünyaya geldi.
İyi bakın. Zira o burada değilse Filistin'dedir. İki omuz küreği arasında, siyahla sarı arasında tüylerle örtülü risalet mührü vardır.
Mekkeliler adamın sözlerinden hayrete düşmüşlerdi. Şaşkınlıkla birbirlerine bakıyorlardı ama henüz böyle bir doğumdan da haberdar değillerdi. Her zaman olduğu gibi bu mecliste dağılmış ve herkes çoluk çocuğunun arasına gitmişti. Çok geçmeden her biri o gece Abdülmuttalib'in bir torunu olduğu ve adını da Muhammed koydukları haberini alıyordu. Daha da ilginci, Yahudi bilgenin anlattığı gibi bu çocuğun iki omuz küreği arasında tarif edildiği şekilde bir mührün bulunmasıydı. Durumdan haberdar olan Yahudi bilgenin yanına geliyordu. Onlar
Hani sen bizim aramızda bir çocuğun dünyaya gelişinden bahsetmiştin ya.
demeden adam
Ben size haber verdikten sonra mı doğdu, önce mi?
diye sordu telaşla.
Önce.
Adam iyice heyecanlanmıştı ve bir an önce kendisini bu çocuğun yanına götürmelerini istedi. Hazreti Amine'nin yanına gelip de küçük Muhammed'in omuz kürekleri arasındaki mührü görünce kendinden geçip bayıldı. Kendine geldiğinde
Yazıklar olsun, sana neler oluyor?
diye çıkıştıklarında da teker teker şunları söylemeye başladı.
Artık nübüvvet meselesi İsrailoğullarının elinden çıkıp gitmiştir. Bu böyle yazılıdır. Artık peygamberliğin bereketi Araplarındır. Sevinin ey Kureyş! Çünkü o sizinle birlikte öyle bir güce ulaşacak ki onun haberi doğu ile batı arasını dolduracak.
Benzeri bir durumda Medine'de yaşanıyordu. O gün için henüz sekiz yaşlarında bir çocuk olan meşhur şair Hassan bin Sabit bu heyecanı yıllar sonra şu cümlelerle anlatacaktı.
Ben o zaman yedi veya sekiz yaşlarında bir çocuktum ve işittiğim her şeyi anlıyordum. Yesrib kalelerinden birinin üzerinde Yahudi bir bilgeyi yüksek sesle şöyle bağırırken gördüm.
Ey Yesrib halkı! Ey Yesrib halkı!
Bu telaşa herkes şaşırmıştı. Belli ki çok önemli bir hadise gerçekleşmişti veya büyük bir tehlike geliyordu.
Çok geçmeden ne bu telaşın, ne oldu sana diyerek etrafında toplanıverdiler. Etrafında birikenlere şöyle sesleniyordu.
Bu gece dünyaya gelen Ahmet'in yıldızı doğdu.
O gün için iki büyük devletten birisi olan Fars'tan gelen haberler de oldukça ilginçti. Kisra saraylarının bulunduğu yer şiddetle sarsılmış ve bu sarayın sağlamlıkta eşine rastlanmayacak kadar dayanıklı olduğuyla iftihar edilen on dört eyvanı yerle bir olmuştu. Bir gecede mukaddes olarak bilinen Save Gölü'nün suyu çekilmiş ve kuruyu vermişti. Bir de Fars İmparatoru o gece rüyasında Arap atlarının semiz ve güçlü develeri arkasına takıp Dicle'yi geçtiklerini görmüş, oradan da ülkesinin her bir tarafına yayıldıklarına şahit olmuştu. Endişe ve telaşla sabahlayan kral, sabah olup da tacını giyer giymez olanları vezirleriyle paylaştı ve bunun bir anlamının olduğu üzerinde durarak bütün bunların manasını bilen birisini bulmalarını istedi. İşte tam bu sırada İstahrabat denilen yerde bin senedir hiç sönmeden yanan ve insanların etrafında pervane olup döndükleri ateşin de o gece sönüp tarih olduğu haberi gelivermişti. Kral yanındaki birinci adama döndü ve bütün bunların ne anlama geldiğini sordu. Bilge vezir, Arapların olduğu yerde büyük bir hadise olduğu anlaşılıyor, diyordu. Evet, büyük bir hadisenin olduğu anlaşılıyordu. Ama bunun ne olduğu henüz belli değildi. Hiç vakit geçirmeden Hire valisi Numan bin Münzir'e haber göndererek hem konuyu araştırmasını hem de bütün bunların ne anlama geldiğini bilen birisini bulup kendisine getirmesini istiyordu. Durumun nezaket ve ciddiyetini kavrayan vali de bir başka bilge ve aynı zamanda meşhur kahin Satih'in yeğeni olan Abdülmesih'i söz konusu bu kahine göndermiş ve bütün bunların yorumunu dayısından teker teker almasını istemişti. Nihayet Abdülmesih, dayısı Satih'in yanına gelip yaşanılanları anlattı bir bir. Satih'in ayakta duracak takati yoktu. Yaşlanmıştı ve artık son demlerini yaşıyordu. Bunun için Abdülmesih bir an önce bütün bunların ne anlama geldiğini öğrenmek istiyordu. Olup bitenleri dinledikten sonra birden ciddileşen ve kendini toparlayan Satih, güçlükle şunları söylemeye başladı.
Ey Abdülmesih! Büyük asanın sahibi gönderildi. Artık ilahi vahiy hükmünü icra edecek. Sema ve vadisi taşıp Save gölü kuruduğuna ve Farslıların da sönmeyen ateşi söndüğüne göre artık Arap Yarımadası'nda Satih'e yer yok demektir.
Mutlak hakim böyle murat buyurdu. Ve risaletle nübüvvet ipinin iki ucu böylelikle düğümlenmiş oldu. Buralara bundan sonra çöken eyvanlar sayısınca melikler hakim olacak. İnan bunların hepsi de olacaktır.
Bu cümleler Satih'in son sözleri olmuştu. Adeta yıllardır bu cümleleri söylemek için zamana direnmişti. Şimdi de vazifesini yapmış olmanın huzuruyla artık dünyaya veda ediyordu.
Nil Prodüksiyon sundu.